And she says, I wish that I could be like the cool kids, 'cause all the cool kids, they seem to fit in.
Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor. Hemen şöyle ortaya doğru gidelim. Abi aldım. Tüm chest'i alabildim. Ya kahretsin, şu ortada da adam targetlamaktan var ya nefret ediyorum. Neredeydi benim rotam? Hı, tamamdır. Neyse oyuna iyi başladık. Burası da değil lan. Şurası aynen. Neyse gençler, oyuna iyi başladık şu an. Chest'i de açalım. Çiğ balık, çiğ balıktır alır, ben bunu yerim. Orada bir kapışma görüyorum sanki. Gel buraya My Troll. Neyse senin oltan işime yarar. Kaskın da işime yaramaz. Kaskım yoksa oha. Mr. Troll. Troll TR. Mr. Troll TR. Abi niye geliyorsun onu anlamadım. Yani yürek miydin? Ben öyle alman için var ya. Ya hack açman lazım. Aynen hack açsam öyle bir 10 blok falan öteden vursan alabilirsin beni yani. Hemen bu arada yaz skinine geçtim gençler artık. Yani yazın full bunda olacağım. Kışın ise tekrardan değiştiririz. Ama inşallah gelecek de kış yani uzun sürer. Yani çok uzun sürer. Zaten şu Ramazan ayı çok güzel geçecek diye tahmin ediyorum. Çünkü hem orucumuzu tutuyoruz hem sahura kadar oturuyoruz. Oruç tutarken de bilgisayar çok iyi bir zaman geçirme aleti olarak yani oruç tutmama yardımcı oluyor diyebiliriz. Ramazan ayında ben şunu düşünüyorum. Nasıl video çıkartacağım? Ya hem açım. Benim bir de oyundaki yemeklerden canım yemek çeker var ya. Harbi oluyordu. Geçen Ramazan oluyordu bu bana. Canım yemek çekiyordu işte. Şu turtayı görüyordum. Turta çekiyordu. İnşallah bu Ramazan'da öyle bir şey olmaz. Nerede bu adam? Üstte. Adam benim rotayı ezberlemiş. Aynen. Bu arada disguise'ım. Oltan yoksa genç öldün demek. Ya aşağıdan vuramazsın ki bana bir de. Ha siktir. O itemları kimseye vermem. İnmem lazım. Hey guys, Mr. Troll.
O itemları sana da veremem. Kusura bakma. Neyse sen de öldün. Hemen şuraya kapatalım. Abi bu ne, çok item birikti elime. Neyse şunu yiyelim. <clears throat> Acıkmayalım. Şunları da alalım. Tamam. Adam üstteki epi'yi açmadı. 8 kişi kaldık. Hadi bakalım oyunun akışı. Oyun inşallah hızlı akar ve videoda çıkar. Hoppala. Buradan da öyle ağam şahım bir şey çıkmadı. Abi ben bunları atarım ya. Şu chest'e koyayım gitsin. Yayımız yokmuş. Yayı da şunu da attım lan. Yuh. Sen git, sen git, sen gel. Sen gel da sen de gel ya. Lazım mazım olur. Neyse. <clears throat> 7 kişi kaldı. Bir kişi izliyor ölen. Oha, şeye düştüm zannettim bir an. Neyse burada daha rotamız var. Hemen <clears throat> şuradaki chest'i açalım. Hoppala, 3 tane golden'ımız oldu. Abi bunu niye aldıysam elim kaydı. Sorry. Tamamdır. Bir sonraki rotamıza doğru gidelim. Hadi bakalım, adımız ne bu arada? Velemja Herobrine biziz. Aynen. Yazın bu skin'i kullanacağım gençler. Yani şu an çok mutluyum var ya yazın gelmesine falan filan. Öyle yani. Hadi bakalım. Şuradaki şu an oyuna da konsantre oldum. Şunu atalım gitsin aynen. Açıl susam açıl. Hoppala. Şimdi şuradan ok çıkacak. Büyük ihtimalle. Bu arada hiç iron çıkmadı. Hah, tamamdır. Ok da çıktı. Hepsini aldık bu arada. Buradan da Diamond, Golden Apple falan filan bekliyorum. Diğer zırhlar işime yaramaz. O iyi şeyler çıktı ya aynen. Şunları da koyalım. Yani yemeğimiz bol şu anda. Hemen üste doğru çıkalım. 6 kişi kalmışız. 5 kişi kaldık. Team var gibime geliyor ama hadi bakalım. 1903'teyiz. 1903 Beşiktaş'ın mıydı ya? Bilmiyorum, hatırlayamadım şimdi. Bu arada gençler videoyu bir saatlik mi render'a sokacağım. O onun zamanına göre değişiyor. Lütfen videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten bir saat render ne demek? Şu motion blur arttı zaten, fark etmişsinizdir. Hoppala, yapma.
Abi gelsinler beni PvP'de alsınlar, bir şey demem ama arkalamasınlar ya da hack açıp öldürmesinler. Ya gelsinler PvP'de alsınlar. Yani hack açıp öldürürlerse, bir de makro ile öldürürlerse çok sinir oluyorum gerçekten bu işe. Bot çıktı. Bir dakika gençler, şu kulaklığı. Aynen şimdi. Buradan da kase çıktı, şuradaki chest. Epic'ti de. Oh shit. Nigga. Almışlardır ya, boşuna gitmeyeyim. Abi team varsa okum var 30 tane. Flint and Steel yok işte, o kötü. Ama Golden Apple'ım var 3 tane. Ya, team'i dağıtabilirim diye düşünüyorum. Bir de şu kulağım kaşınmasın. Of, tamamdır. Flint and Steel'imiz de var artık. Hoppala. Bakalım başka neyimiz eksik? Başka da bir şeyimiz öyle eksik değil. Neyse. Ortaya kadar bir gideyim bakalım kimler var. Abi droplanma. Eğer VS'de böyle droplanırsam var ya. VS atarken de droplanma. Hemen şu steak'ımızı da alalım. Stick. Steak. Abi nerede bu adamlar? İnşallah team yoktur ya. Team varsa bile onları diğer adama dalarken yakalamak istiyorum. Çünkü daha iyi olur. O adam hem onlara vurur, onun canını azaltır. Ben de team'e vururum o anda. Adamı ellemem yani. Adam anlaşırız o anda. Yani nerede oturuyorsun? İngiltere'den bir an duygularımız birleşir işte. Team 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 falan filan. Hoppala. Şunu da yiyelim. Şu karnım adam var. Ses kastım da bir an. Abi eğer üçlü team çıkarsa atarım ben bu videoyu yalnız. Onu da söyleyeyim. Üçlü team çıkarsa ben bu videoyu atarım. Eğer ölürsem, ölmezsem de atacağım zaten. Doğal olarak. Hadi bakalım. Hoppala. Sonradan mı yedik lan? Ne yaptık? GF yazalım şöyle. Lag mı var bende? Abi şu adam arama olayını hiç sevmiyorum ya. MSG'de yani şey gelse keşke. Şu pusula dedikleri şey var ya. Hiç oynamıyorum ama Gommeş'te yani o lazım bence. Abi şu çanklar var ya, her şeyi kaybettiriyor insana ya. Gidip illa dipten mi bakalım böyle.
Team Demo HD. Ya sikerim seni be ha. Dar alan. Dar alan, çık buradan. Galiba bu da videoda işte şimdi team olmuyorum ayaklarına geçiyordur. Okey. Ya clean up yapacak. Sen niye bana dalıyorsun ki? Abi. Şu Gapple'ın bir tanesini harcayacağım. Abi hayır. 4 Gapple mı? What the fuck? Öl artık. Abi ölsen artık ya. 27 ok kaldı. Bu adamın ölmesi lazım. Abi şu Gapple'da yiyeceğim. Kusura bakmayın gençler. Mr. Flash team team team. Abi siktir. Abi de şu sağ tıklayınca ok ya da fall damage azalıyor diyorlar ama şunu bir yiyeyim ben. Abi niye orada Diamond Sword almamışım ki? Hı, gel şimdi. Ve GG. Evet gençler, bir Minecraft Survival Games'un sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games'un görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kal. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay. Ne oluyor lan?